Merhaba arkadaşlar, Exploit Master kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birazcık daha farklı bir şey yapacağız, bir şeyler yapacağız. Bugün yapacağımız şey sadece terminal ekranına bağlı bir çalışma değil. Birebir elinize bir donanımsal aletle yapabileceğiniz bir saldırı olacak. Bunun için bir tane nodemcu Wi-Fi kartı modülü tarzı, yani şöyle söyleyeyim. Arduino'nun küçük hali bir e, nodemcu E S P e, E S P seksen iki altmış altı cihaz kullanacağız. Burada resimlerini gördüğünüz gibi. Bu cihazın olayı ne derseniz arkadaşlar, e, Arduino'yu birçoğunuz biliyordur. Robotik kodlama üzerinde kullanılıyor ve C diline benzer bir programlama dili kullanılıyor. E, bu cihaz da onun üstünde E S P seksen iki altmış altı modülü bulunan küçük bir devre kartıdır. E, bu kart sayesinde arkadaşlar kendisinin bir Wi-Fi oluşturma özelliği oluşuyor kartın. Wi-Fi özelliği oluşturduğu için hani Wi-Fi ile uzaktan bağlantı kontrol e, imkanına sahip oluyorsunuz. Bununla birçok proje falan program yapılıyor. E, çoğunlukla da akıllı evlerde ya da böyle nasıl desem uzaktan bağlantıyla kontrol edebileceğiniz klimalar, e, televizyon ya da kahve makineleri tarzı e, ya da yaptığınız bir elektrik devresinde e, kullanabilirsiniz. Ama biz bugün birazcık daha farklı kullanacağız. Biz bu cihaz ile e, bazı kişi yani şey yapacağız. Jammer yapacağız. İstediğimiz kişilerin e, Wi-Fi'sindeki internet ya da e, Wi-Fi'sine bağlı olan ya da modemdeki interneti kullanmasını engelleyeceğiz arkadaşlar. E, bunun için de e, buna özel bir yazılım yaptım arkadaşlar. İnternette bu yazılıma aslında ulaşabilirsiniz. Ben yine size e, linkini vereceğim videonun altında. Öncelikle arkadaşlar bir tane nodemcu E S P seksen iki altmış altı e, temin etmeniz lazım. Çok fazla, çok o, yüksek bir fiyatı da yok. otuz lira, maksimum otuz lira bir fiyatı var. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar bu cihazın e, drive dosyaları falan olacak ve ben size bunların hepsini vereceğim. Bilgisayarınızdaki e, drive'ını kurduktan sonra cihaza yüklemeler yapacaksınız. Yükleme için verdiğim klasöre geleceksiniz arkadaşlar. Bunun linki sizde olacak. Burada e, gördüğünüz gibi üç tane şey dört tane dosya var. Burada ben size metin yaptım. Hani belki videoyu izlemeden anlamadığınız bir şey olursa tekrardan oradan bakıp yapabilirsiniz diye. Burada arkadaşlar bizim bir tane nodemcu için installer'ımız var. Ayrıca de bir de Flash Master'ımız var. Flash Master içine kodu, yazdığımız kodu, burada ben şu anda bu kodu Flash Master ile NodeMCU'nun içine atacağım. Burada da drive'ları var arkadaşlar. E, gelip buradan at, buradan direkt e, şu altmış dört bit bilgisayarlar için buradan direkt kurulum yapabilirsiniz. Drive kurulumu yaptıktan sonra NodeMCU'nuzu bilgisayara takıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda ben de takıyorum.
Taktım. Taktıktan sonra zaten bir iki defa ışığınız yanıp söndükten sonra arkadaşlar nodemcu Flasher e, dosyasına gelip buradan Win altmış dört, tabi altmış dört bit kullanıyorsanız Win altmış dörde gelip buradan e, E S P seksen iki altmış altı Flasher'a geliyorsunuz. Eğer o driver'ları yüklemezseniz arkadaşlar burada sizin kartınızı okumayacaktır. E, direkt şey yapacaktır. Burada hiçbir şey yazmayacaktır. Buradan gelip arkadaşlar şurada config bölümüne gelip buradan ayarlara tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman arkadaşlar benim size verdiğim yazılımı seçmeniz lazım. Burada gördüğünüz gibi bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Kendisi direkt yeşile dönüşüyor. Buradaki ayarlar direkt olduğu gibi kalacak arkadaşlar. Hiçbir değişim yapmayacaksınız. Tekrar buraya gelip flash'a basacaksınız ve kendisi otomatikman yüklemeye başlayacak. Ben önceden yüklediğim için arkadaşlar tekrardan bir şey yapmayacağım. Tekrardan bir yükleme yapmayacağım. Bu çünkü biraz uzun sürebiliyor. Burası bitecek. Şurada nodemcu Team'in yanında bir tane de tik işaretiniz olacak. Ee, o olduğu zaman cihazında zaten yüklenmiş olacak arkadaşlar. Bunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Yükleme yaptıktan sonra NodeMCU'nuzu bir kez çıkartıyorsunuz ve tekrar takıyorsunuz. Biraz bekledikten sonra arkadaşlar kendisinin, e, Wi-Fi'si Wi-Fi yayınlamaya başlayacak arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi P B net geldi. Bağlan diyoruz. Şu an kendisi büyük bir ihtimalle bağlanmıştır ama internet olmadığı için, e, burada ağ gereksinim denetleniyor diyor. E, bunun şifresi var. Ben bu şifreyi size vereceğim arkadaşlar videonun altında. E, kendilerinin NodeMCU'nun otomatikman verdiği bir şifre. Siz bunu değiştirebilirsiniz sonraki zamanlarda. Bağlantı yaptıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi internet yok, güvenli diyor. Bağlantıyı yaptıktan sonra burada yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta dört nokta bire yazıp Enter'a basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi, e, Wi-Fi Access Points'e gelip geldik. Buradan scan derseniz tekrardan arkadaşlar kendisi bir tarama yapıyor. Şu anda gördüğünüz gibi hani kendi kapasitesindeki Wi-Fi'leri gördük. Şu an burada. Mesela bunu select diyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bu ağı seçtikten sonra bu benim kendi evimin Wi-Fi'si. Şu anda <laughs> saldırı yapmayı düşünmüyorum aslında. Ama bunu seçerseniz mesela client'e gelip, e, atak bölümüne de gelip buradan mesela detect paketi gönderdiğiniz zaman arkadaşlar Wi-Fi kullanılmaz hale gelecek. İnternet kullanılmaz hale gelecek. Hiçbir şekilde kullanmayacak. Kimse o internetten bir, e, şey elde edemeyecek.
Bu sayede sizin elinizde e, bir jammer olmuş olacak. Bunu çıkartıyorum. Attack bölümüne geliyorum tekrardan. Burada mesela arkadaşlar e, beacon list, eğer bir tane beacon list yaparsanız arkadaşlar e, kendisine buradan ekleme yaparsanız beacon liste e, verdiğiniz B S S I D'ler üzerinden random e, Wi-Fi'ler üretir arkadaşlar. Mesela ben şuradan random dedim. Hiçbir paket oluşturmadan gördüğünüz gibi burada bir sürü Wi-Fi ismi var. Bunu kaydediyorum. Ben diyorum ki probe request diyorum, start diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda e, saldırı yapmaya başlamıştır. Bir süre sonra burada gördüğünüz tüm Wi-Fi, Wi-Fi'ler, Wi-Fi isimleri başka cihazlar tarafından da görülmeye başlayacak. Şuradan bir bakalım, daha şu anda gelmemiş. Bunların hepsi gör, düşündüğünüz gibi yani etraftaki kişiler görüp bunların ne olduğunu anlamayacak. Ha, şey de yapabilirsiniz. Ee, mesela buradaki Wi-Fi'lerden birinin ismini e, kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Bu seçtikten sonra e, beacon'a gelip hani stop diyeyim şunu mesela. E, benim kendi Wi-Fi'mi select yaptım mesela. Atağa gelip burada beacon dediğim zaman arkadaşlar benim Wi-Fi kopyasını oluşturuyor. E, fakat bu ne işimize yarayacak derseniz e, bu mesela bir Wi-Fi hacklemeye çalışıyorsunuz, şifresini öğrenmeye çalışıyorsunuz. Linux kullandığınızı düşünüyorum. O yani Linux kullandığınızı göre düşünerek hareket söyleyeceğim bunları. Eğer Linux kullanıcıysanız saldırıyı yaparken arkadaşlar bir klon oluşturun. E, klon oluşturduktan sonra A P S üzerinden detour paket göndererek arkadaşları kendi Wi-Fi'lerinden düşürün. Kendi Wi-Fi'lerine bağlanamadıkları için sizin paylaştığınız ikize, ikize bağlanmaya çalışacak bu arkadaşlar. İkize bağlanmaya çalıştıkları zaman da şifre elinize geçecek mesela. Yani böyle şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben tekrardan mesela saldırıyı başlatıyorum. Fakat siz burada bilgisayardan gösteremiyorum. Çünkü P W N'de bağlı ve ara kabloyla bağlı olduğu için gözükmüyor. Ama telefondan baktığımda buradaki gördüğünüz tüm cihazlar orada bulunmaktadır arkadaşlar. Stop dediğinizde aynı anda keser. Beacon list dediğiniz sizin böyle Wi-Fi isimleri oluşturmanızı e, sağlar. İsterseniz kendiniz de buradan isim oluşturabilirsiniz. Detour dediğim gibi de bunun istediğiniz Wi-Fi'ye istediğiniz şekilde bağlantı kesebilir arkadaşlar. E, bugünkü videomda bu kadar arkadaşlar. Sizlere nodemcu E S P seksen iki altmış altıyı gösterdim. E, bu videoda gösterdiğim arkadaşlar <clears throat> cihazı sadece bu işler için kullanmayacağız. Tabii ben e, biraz da konsept değiştirmeyi planlıyorum. Kanalın konseptini. E, sadece siber güvenlik üzerinden değil, biraz da robotik çalışmayı düşünüyorum. E, bununla beraber size bu cihazı daha yapabileceğiniz başka e, projeleri de göstereceğim ve anlatacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.